Taci,
Ha.
gel seninle biraz konuşalım.
Artık seninle konuşacak hiçbir şeyim yok benim. Kızımın hayatını mahvettin. Elimde olsa yanında bir dakika bile durmam.
Ne olur üzme beni.
Ne dedin sen?
Haklısın. Kızımın hayatını mahvediyorum.
Kulaklarıma inanamıyorum. Bana hak verdin demek.
Bir hafta oldu, ağzına bir lokma ekmek bile girmedi. Odasından dışarı çıkmıyor. Artık yüzüme bile bakmıyor.
Ne olacak şimdi? Gördün mü yaptıklarını? Kızının kalbini nasıl tamir edeceksin?
Düşündüm, taşındım ve bir karara vardım.
Ne?
Evlenmelerine razı olacağım.
Ne? Ne? Sahi mi?
Artık daha fazla karşı çıkmaya içim razı olmuyor. Ama tabii bazı şartlarım olacak.
Bak gene şart çıkarıyorsun. Ne şartıymış bu?
İkisi de bu evde bizimle birlikte yaşayacaklar. Gözümün önünde.
Ay benim için bundan daha güzel ne olabilir? En azından bir kızım yaşadığım sürece yanımda olacak. Ama gençler bunu isteyecek mi bakalım ha?
O kadarına da itiraz istemem.
Peki söyler misin? Sen neden böyle olmasını istiyorsun? Hem Dudu düşündün mü? Tarık bütün gün evin içindeyken sihir yapamazsın.
Onun için de bir şartım olacak. Tarık iş bulacak. O gündüzleri işteyken ben de istediğim gibi sihirlerimi yapabilirim. <laughs>
<laughs> Oldu o zaman. Hadi bir an önce git de kızına müjdeyi ver. Hadi koş koş.
Dur önce sihirli engelleri kaldırayım.
<laughs> Anne ne yapıyorsun?
Artık eskisi gibi özgürsün. Tarık'la evlenmene izin veriyorum.
Ne? Anne canım benim.
Bazı şartlarım var.
Olsun, her şeyi kabul ediyorum. İstediğini söyle, her şeyi kabul ediyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.